Merhabalar. Prepektoral meme onarımları, yani diğer adıyla kas koruyucu meme onarımları da adını veriyoruz. Bunların e, kas altı meme onarımlarından farkları nelerdir? İşte bu şemada size bunu anlatmak istiyorum. Bakın, göğüs kasının altına yerleştirilmiş bir silikon görüyorsunuz. Bu kas tarafından örtülmeyen bölüm doku yaması adını verdiğimiz yamayla örtülmüş. Halbuki kas önü, yani kas koruyucu dediğimiz onarımlarda kasın altına yerleştirilmiyor silikon. Tamamıyla üzerine yerleştiriyor ve kasın görüntüsünde e, bulunduğu anatomik durumda hiçbir değişiklik olmuyor. Kas önüne yerleştirildiği zaman silikonun tamamını bu doku yamasıyla örtmek durumunda kalıyoruz. Bu şekilde yapılan kas önü işlemlerin tabii ki kas altına göre daha az ağrılı olduğunu söyleyebilirim. İyileşme süreleri arasında da fark olabiliyor. Ancak gerekli hastaya gerekli işlemi yapmak çok önemli.